Tabii Nilgün Balkaç, öncelikle şunu aktarayım. Barış Pınarı Harekatı'nın ardından Rasulayn bölgesinden, Rasulayn'ın güney hattından Amerika Birleşik Devletleri tamamen çekilmiş ve özellikle petrol kuyularının olduğu bölgelere yoğunlaşmıştı bütün güçleriyle birlikte. Ancak son bir, birkaç haftadır Amerikan askerlerinin Tel Tamir çevresinde olduğunu hemen söyleyebilirim. Evet, Türk Silahlı Kuvvetleri Rasulayn'ın güneyinde, Haseke'nin Tel Tamir kırsalında bulunan terör hedeflerini vurmaya devam ediyor. Türk Silahlı Kuvvetleri sızma ve saldırı hazırlığında olan teröristlerin bulunduğu noktaların başında olan Zarkan ve Dardara köyü kırsalı ile Ebu Rasin hattını vuruyor. Ancak son zamanlarda özellikle on beş Aralık'ta Amerika Birleşik Devletleri zırhlı birlikleri Dardara köyü çevresinde bir devriye gerçekleştirmişti. Ancak son zamanlarda bu devriyeleri arttırdığını görüyoruz. Bu devriyeler peki hangi bölgede yapılıyor? Tel Tamir'in doğu hattından girerek Barış Pınarı Harekat Alanı'nın yirmi sekiz kilometre güneyinde bulunan ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin şiddetli şekilde vurduğu, teröristlerin yoğun şekilde ağır silah yığınağı yaptığı Zarkan ve Dardara köyü bölgesinde Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin Bradley zırhlı devriyeleriyle birlikte bölgede keşif yaptığı görüldü. İşte son olarak yine çok sayıda teröristin öldürüldüğü, özellikle Türk Silahlı Kuvvetleri son on günden bu yana Tel Tamir'in hemen kuzeyinde bulunan Zarkan ve Dardara bölgesindeki hedefleri şiddetli şekilde vuruyordu. İşte Amerikan askerleri, Amerika Birleşik Devletleri zırhlıları helikopter desteğiyle teröristlerin bu yoğun operasyon yaptığı bölgede devriye başlattı ki önceki gün Amerikan askerleri yaklaşık üç dört saat boyunca Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu operasyonlarının yoğunlaştığı bölgede hem yaya olarak hem de zırhlı araçlarla devriye gerçekleştirdi ki aynı zamanda Amerikan helikopterleri de bu devriyeye eşlik etti. Tabii şu çok iyi biliniyor. Amerika Birleşik Devletleri Suriye'nin kuzeydoğusunda tam altı yıldır P K K Y P G terör örgütünü himaye ediyor. İşte Tel Tamir bölgesinde, yani Türk Silahlı Kuvvetleri'nin günlerdir yoğun şekilde terörist yığınağı yapılan ve ağır silah yığınağı yapılan bölgeleri ateş altına almasıyla birlikte köşeye sıkışan bu P K K Y P G terör örgütüne karşı Amerika Birleşik Devletleri'nin bölgeye gelerek örgütü adeta himaye edercesine bir devriye gerçekleştirmeye başlaması gerçekten çok dikkat çekici. Çünkü Amerikan askerleri bu bölgeden tamamen çekilmiş ve petrol bölgelerine yoğunlaşmıştı.
Tel Tamir hattında Rusya ağırlıklı şu anda bir güvenlik gücü var. Yine Esed rejimine bağlı askerler var. Türk Silahlı Kuvvetleri terör hedeflerini zaman zaman vururken Rusya ile koordineli bir şekilde bu operasyonu gerçekleştiriyor. Ancak işte Rusya ile Türkiye arasında o bölgede bir işbirliği, bir başarılı koordinasyon devam ederken Amerika Birleşik Devletleri'nin bu bölgeye gelerek Tel Tamir hattında iki kez son iki hafta içerisinde iki kez üzerinde ağır silah monteli zırhlı araçlarla devriyeye başlaması gerçekten dikkat çekici ki Amerika Birleşik Devletleri'nin zaten P K K, Y P G terör örgütüne binlerce silah verdiği biliniyor. Ama bir taraftan da bölgeden çekilen Amerika Birleşik Devletleri'nin son zamanlarda Tel Tamir bölgesine ilgi göstermesi gerçekten dikkat çekici. Ama şu bir gerçeğin de altına hemen çizmek istiyorum. Türk Silahlı Kuvvetleri o Rasulayn'ın güneyinde terör tehdidini ortadan kaldırmak amacıyla o bölgede kimin olduğuna bakmadan hedefleri vurmaya operasyonlarını hem Zarkan, hem Dardara, hem Ebu Rasin, hem El Kahtaniye, hem Umel Keyf bölgesinde devam ediyor. Yani beş altı bölge Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından şiddetli şekilde vuruluyor. Ancak dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri özellikle son on gündür otuz sekiz teröristin etkisiz hale getirildiği ve en çok teröristin öldürüldüğü, etkisiz hale getirildiği Zarkan ve Dardara bölgesinde birkaç gündür devreye başlaması gerçekten dikkat çekici. Ancak askerlerimiz, komandolarımız nokta atışıyla bütün bölgelerde terör hedeflerini imha etmeye devam ediyor Nilgün Balkaç.